Efendi Hazretleri senelerce iki zengin ortak idiler, paralarını kabul etmedi medreseye. Talebeye yardım edelim dedi. Yok dedi. Faizle işleriniz var, onların hepsini bırakıp tövbe edeceksiniz. Ondan sonra kadın çalıştırmayacaksınız. Fabrikanızda kadın çalışırsa sizin paranızla ben talebe okutmam dedi. Adamlar kaç sene o işleri düzeltene kadar yalvarıyordular burada. Efendi Hazretleri bir kuruş paralarını almadı. İkisi de rahmetli oldu. Allah kabirlerini nur etsin. Ama kolay değil ki düzenlerini onlar da şey edene kadar krediyi bitir, faizi bırak, işte efendim kadın işçileri çalıştırma. Bu da bir düzen, bayağı da bir fabrikatör idiler. Nerede böyle bir hoca şeyh şimdi? Sen getir parayı da nereden getirirsen getir. Ondan sonra ya ben talebeye veriyorum, kendim mi yiyorum diyorsun. Tamam ama Efendimiz derdi ki senin bu parandan talebe okutursan bu talebe hoca olmaz, eşkıya olur derdi. Çünkü neden? Karışık senin paran. Nerede efendi gibi adam? İşte eski dönem, tabi'in dönemine bakıyorsun, bizim efendinin huyu aynı çıkıyor. Şimdi kim verirse versin, herkes bir yerden topluyor. Nerede kardeşim ya? İsmi kalmış, vallahi ismi kalmış bu işlerin ya. Hakikati göğe mi çekilmiş acaba? İlla ki vardır da ehlini bulmak meselesidir. Senin de paran temiz değilse sen de temizi bulamazsın ki. Pisler pislere, temizler temizlere yakışır diyor Allah Teala.